Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Havalar soğudu, yağmurlar yağmaya başladı. Doğal olarak araç sahiplerinde şikayetleri artmaya başladı. Bunların en başında aracım geç çalışıyor. İşte aküsü zayıf olan, kızdırma bujileri bozuk olanlar, enjektörlerinde sıkıntı olup da e, araçları geç çalışanlar ya da hiç çalışmayanlar yavaş yavaş dökülmeye başladı sanayiye diyelim. Bir de ilginç bir arıza tabii ki her sene başımıza geliyor bu. Araçların içine yağmurlar yağdığı zaman su doluyor. Şimdi su dolma olayı genelde neden yapar? Şimdi onu size göstereceğim. Ondan sonra ama bunda daha başka bir arıza var. Onu da size izah edeceğim. Kamerayı bir çevirelim. Şimdi aracımız Corsa C. Gördüğünüz gibi. Şu sileceklerini falan söktük. Yağmur yağdığı zaman camdan akan yağmur buralara doluyor. Bu fren ve sonozun oralara doluyor. Genelde buradan bunların giderleri var. O giderler tıkalı olduğu zaman su doluyor, doluyor, taşıyor. Buradan içeriye veriyor. Kablo yoluna, kablolar içeri gelen kabloların yolundan vesaire içeriye veriyor. Araç sürücüsü, araç sahibi sabah kalktığı zaman bir bakıyor ki ayağının altı komple su dolmuş. Ama bunda e, daha değişik bir arıza var. Onu da size göstereceğim. Gerçekten çok değişik. Görünüşte baktığınız gibi herhangi bir toprak falan yok. Tamam, kirli ama yıkanacak, temizlenecek. Herhangi bir toprak falan yok. Yani e, içeriye su verecek bir durum yok ama içeriye su veriyor. Neden veriyor onu da size göstereceğim. Önce bir araba aracın içine gidelim. Evet. Şöyle daha net görelim. Gördüğünüz gibi su gelmeye başlamış şuralardan. Su geliyor. Su geldiği zaman da ne yapıyor? Sabahleyin araç sahibinin ayağına doluyor. Şimdi onu da size göstereceğim neden geldiğini. Ondan sonra birlikte karar verelim. Şimdi bu Opel'lerde fren vestonozunu görüyorsunuz. Fren vestonozun etrafında bir de demir var. Dibinin bağlandığı yer. O demirin zamanla silikonu şey yapıyor, bozuluyor. Ondan dolayı da içeriye veriyor. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde. Şimdi bu vestanoz sökülecek. O demir de sökülecek vestanozun bağlandığı yer. Yeniden silikon çekilip ve aracın içeriye su gitme sorunu bitecek. Opel'lerde bu kronik bir arıza. Sizin de bir aracınız varsa özellikle buna dikkat edin diyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı günler.